Yücelerin yücesi, seslenişim senden sanadır. Ben bilirim ki tek gerçek sensin. Ben bilirim ki sen saf, koşulsuz sevgisin. Senin sevgi olduğunu bilene şükürler olsun. Sevgi olduğunu bildirene şükürler olsun. Bu saf sevgiyi yaşayana şükürler olsun. Ben bilirim ki tüm kararların sahibi sensin. Benim duam sana bir istekte bulunmak değildir. Benim duam sana seslenmenin huzurunu yaşamaktır. Benim sözümün nereden doğduğunu hatırlamak ve sözümün yine nereye vardığını hatırlamaktır. Burada hiçbir istek kalmamıştır. Benim tek gayem kalbimde yaşamakta olan sana seninle birlikte tanık olmaktır. Ey huzurun kaynağı, tüm huzursuzluğumu kendi huzurunda erit. Ey tüm duyguları var eden, saf sevgi, tüm duyguları kendi sevginde erit. Ey tüm hücrelerimi sevgiyle inşa eden, sevgin ile beni sar ve sarmala, tüm sıkıntılarımı ferahlığında erit. Varlığım varlığındır, varlığın varlığımdır. Varlığımda seni yaşamak nasip olsun. Varlığımda huzurunu tatmak nasip olsun. İçsel kulağımda sesin ile yaşamak nasip olsun. Tüm seslenişim benim kalbimden senin kalbinedir ve bu iki kalp birdir. Sen bu iki görenini bir et ve tüm yüceliğini varlığım ile ortaya çıkar. Şükürler olsun seni bilene, şükürler olsun seni sevmeye, şükürler olsun seni sevdirene. Tüm hücrelerim ile sana teslimim. Tüm varlığım ile sana teslimim. Sen tüm düşünceleri, tüm zanları sevginde erit. Tek gerçek olan sevgin varlığında varlık bulsun, şükürler olsun.